Alara niye böyle yapıyorsun sen ya? Ha?
Ben mi ne yapıyorum Ateş?
Alara yapma. Kız bize yardım etmek istiyor işte.
Gerçekten benden başka herkesi anlamak için inanılmaz bir çaban var ya. Ya belli burada iki sevgili özlemişiz birbirimizi, oturuyoruz hala başımızda duruyor. İnsanda biraz anlayış olur.
Tamam gitti işte bak.
<laughs> Gitti de yani zaten niye buradaydı onu anlamadım. Ay iyi Ateş, <laughs> tamam sustum.
Nereye gidiyorsun?
Bir şeyler içeceğim.
Bir şey var mı ki dolapta içeceksin?
Kola mola bir şey baktım da. Yok herhalde.
Yok. Alıp geleyim ben.
Yok yok, gerek yok. Susadım ben, su içeceğim.
Bardaklar şeyde ama.
Buldum buldum. İyi bari. Geçmiş sabahki sinirin.
Seni görünce sinir minir kalmıyor ki, ben de öyle yumuşuyorum işte bir anda. İşte bunu çok seviyorum ya. Burada ölürüm.
Salak. Ama Ateş uyuma ya.
Alara sadece 5 dakika. Dün gece hiç uyumadım valla. Çok yorgunum.
Ya o kadar kalktım geldim senin için, uyuyacak mısın şimdi?
Alara 5 dakikacık diyorum ya. 5 dakikacık ya. Şurada bir tane pike var. Onu hadi üstümü örttü biraz kestireyim.
Ateş uşağın mı var burada?
Niye ya? Elin kızı düşünüyor.
Kim elin kızı ya?
Su. Kime olacak başka?
Su elin kızı.
Yani lafın gelişi söyledim canım. Şey, o düşünüyor senin umrunda değil manasında söyledim işte öyle.
Ne oluyor, ne oluyor be?
Böcek! Ay böcek ya! Ne işi var bunun burada? En tiksindiğim şey yani.
Ne demek ne işi var Alara? Bağ bahçe işte her yer, görmüyor musun? Bak ağaçları, mandalina ağaçlarını.
Ateş, ben anormal bir şey yapıyormuşum gibi davranmaz mısın lütfen?
Tamam. Peki. Kendi kafasında o böcek. Bak gidiyor. Gördün bak. Bak orada. Zararı yok.
İçim kalktı ya.
Tamam. Tamam hadi biraz yürüyüşe çıkalım seninle hadi.
Of! Arabada yok ki bir yerlere gidelim. Tarlaların içinden mi yürüyeceğiz böyle?
Pastoral işte. Toskana'ya gitsek bayılırsın ama değil mi? Heh. Dur bekle bekle.